Lan.
Kaç kaç öleceğiz.
Megaton gelmiş. Kaç kaç kaç. Yok yok araba gitmiyor. Vallahi yiyecek bizi.
<laughs> Aynı çocuk ya.
Abi Red Zone'dan çok korkuyorum. Yine geliyor bu. Topuk.
Dur şunu ya böyle dümdüz vursana.
M G nereden bulmuş? Ama bak.
Oy!
Aha.
Çok heyecanlandım.
Bir daha bir daha. Yok mu görüş?
Görüşüm yok, göremiyorum şu anda. Kaç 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 geliyor. Kaç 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 patlarız. Arabada patlarız.
Arabanın canı yok vallahi. Oğlum yeter lan.
Lan git bir yere, bir yere git, bir yere git.
Köprü nerede?
<laughs> Bir yere pus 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 vallahi öleceğiz.
Allah. Öleceğiz.
Oğlum şu hangara gireydin ya bak. Patlayacağız.
Dur dur abi kaçıyorum. Dur. A M dene, A M dene. Araba var. Lan oğlum benzin de yok.
Lan.
Vurursun.
Yok ki vurdular onu. Aha bak vurdum ama.
Bana mısın demedi.
Bak iyi alacağız tamam mı?
Geliyor.
Bak geliyor bak. Atını alayım mı onun pompalıyla? Sanki bir abi. C dört de yok.
Oğlum dürbün açamıyoruz lan.
Drop'ta dur dur. Bak ya. Vurmadık vurmadık. Ağaçtaymış. Ben alsaydın.
Yine aynı çocuk.
Susmuş. Ben bitirecektim var ya. Sen bana gel. Hı hı.
Ulan var ya acıma yetime. Koyar ne?
Yapacağınız işi.